Gel lan buraya. Tak bakayım maskeni.
Ama abicim pandemi döneminde değiliz ki ne? Takayım maskeyi. Pandemi bitti.
Lan gel. Senin hakkında adli tıpa Deliler Hastanesi'ne yatırmak isteyenler var.
Ama abi ben gerçekten çok akıllı bir kadınım.
Lan bana bak. Dönme misin nesin sen?
Bana dönme diyemezsin. Cinsiyetim ne olursa olsun ben memurlara, devletime saygılı bir insanım.
Kapat lan çeneni. Tak o maskeyi.
Ama nefes darlığı var bende.
O zaman niye sigara içiyorsun oğlum?
Siz de kullanıyorsunuz. Aa, bu ne ayol böyle?
Şu beyaz gömleği giydireceğim sana.
Emir nereden? Hadi benim bildiğim bir şey var. Emir büyük yerden ne gelir elden. Bunun ispatı var mı?
Giy lan. Giy.
Tamam abi. Memur bey, giyiyorum. He. Ama şurada çıkartacağım. Çıkarttım.
Otur lan şuraya. Geç bakayım.
Oturdum abi. Ha. Bunu yapan kim? Kim beni Deliler Hastanesi'ne? Aa, bu gömlek var ya abi. Attım ya memur abi. Ha.
Sibel Hanım. Şimdi sizin hakkınızda birkaç kişi iddialarda bulunmuşlar.
Kim oldukları belli mi? Memur abi. He?
Onların isimlerini veremeyiz. CİMER'e yazacaksın, oradan cevap sana gelecek.
Doğru abi. Ama sandalye de gömlekle çok uygun değil mi memur abi? Ha, bu sandalye. Ne kadar güzel.
Sibel Hanım, çok akıllı bir kadınsınız ama sizin arkadaşlarınız böyle yaptığı süre içerisinde inanın AKP yönetimi tarafından yok edileceksiniz.
Cumhurbaşkanlığına hakaret, tehdit vesaire. Onlar öyle yapıyorlar. İhale size kalıyor.
Haklısın da memur abi. Şimdi benim burada ne alakam var?
Arada siz kaynıyorsunuz. Çünkü onların avukatları var. Ama bilmiyorlar ki ne. İhale onlara dönecek.
Ben de barodan avukat tuttum. Memur bey. Talep ettim.
Siz beni dinleyin Sibel Hanım. Cimer'den yazdığınızın cevabını ikinci kez bekleyin ki diğer trans arkadaşlarınız bu şekilde mağdur olmasın.
Vallahi doğru söylüyorsun memur abi. Şimdi giydirecek mi abi bana bunu beyaz gömleği? Deri gömleğini.
Ya siz ne kadar zeki bir insansınız. Asıl bu gömlek onlara yakışır. Hatta mezar olaraktan kabire girsinler, orada yakışır onlara.
Öyle mi abi? Ama ben bir de şeyden çok çektik. Bu hani zamanında işte Ankara'da olan veya İstanbul'da olan hortum, balyoz vesaire onlardan.
Kaçma lan! Kaçma! Gel buraya! Giydirin şunu başına şu poşeti. Atın o mamak çöplüğüne.
Abi tamam da gözümün önünü göremiyorum. Ya abi, abi ne olursun yüzümü açar mısın? Göremiyorum. Aa, aa.
Açmıyorum oğlum. Seni mamak çöplüğüne atacağım.
Abi ne olursun şunu çıkart başımdan ne olursun.
Bana bak Sibel Baysal.
Seni uzun yıllardır tanırım. Ama sen hem cinsin olan LGBT olanlara sosyal medyada yardımcı olurken onlar sana ceza aldırttırdılar. Ama ihale fazlasıyla onlara kalacak. Bugün ne demek bir Cumhurbaşkanımıza, devriye bekçisine, görevli emniyet teşkilatına kalkıp böyle hakaretlerde bulunmaları.
E tamam da benim ne suçum var abicim, ne suçum var benim, ne olursun. Ay ne olursun abi ya.
Kaldır lan!
Neyi kaldırayım abi?
Çek lan sandalyeyi bu tarafa.
Vallahi çektim abi ya gerçekten. Ne olursun abi beni, ben Dikmen'de oturuyorum. Ne olursun beni eve bırak çünkü burası çok ıssız bir yer. Ne olursun abi yapma ya. Ne olursun. Ben zaten size saygılıyım. Ona göre abicim.
Git lan! Nerede dernek varsa, pankart açıyorlarsa, mübarek Ramazan ayında götlerini başlarını sallıyorlarsa, devlete eğer bunlar hakaret ediyorsa, laf söylüyorsa size yasa yok.
Ama ben ne yaptım abicim? Ben ne yaptım? Bana da söylesene yani.
Sen de ve senin gibiler de 2-3 tane piç yüzünden kaynadınız. Nerede o dernekten gelen fonlar? He? Soruyorum sana.
E tamam abicim bak hava soğuk. Bura otoban. Beni bıraktın şeyde. <laughs> Bari beni şeye götür abicim ne olursun.
Olmaz. Buradan bineceksin bir kamyona. Ona göre. Yoksa ayağına sıkarım ha.
E, tamam abi.
Oturma oraya.
Ama oturmak zorundayım abicim. Bir iki dakika oturayım burada. Tarla değil mi burası? Ondan sonra ben buradan yürürüm. Böyle Mamak çöplüğünden çıkarım. Ondan sonra da oradan belki bir kamyon durur, bir tırcı durur, belki bir insancıl bir araba durur. Beni...
Ulan araba dursa dahi yine sizi almaz.
Tamam mı? Birkaç kişi. Siz kimsiniz lan? Devlete karşı geliyorsunuz. He? Söyle bakayım bana.
Haklısın da abicim, ne olursun bari ayağıma sıkma da. Ben buradan abi böyle yürürüm. Otobana çıkarım abi. Oradan kamyoncu, tırcı neyse artık. Ne olursun yüreğim güp güp etti abicim. Ne olursun.
Giy lan. Giy. Giy şunu.
Abi bari gözlerim açık kalsın.
Kapat lan. Hadi. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar. Ne halleri varsa görsünler.